Egedesonses nokta com.
Değerli izleyiciler, programımıza hoş geldiniz. Egedesonses nokta com'dasınız şu anda. Ee, karşımızda İzmir Gazeteciler Cemiyeti'nin çiçeği burnunda yeni başkanı Sayın Dilek Gappi var. Dilek Hanım merhaba, günaydın.
Merhaba, günaydın, günaydın.
Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim hepimiz için, mesleğimiz için, meslektaşlarımız için hayırlı olsun.
Dün e, devir teslim töreni gerçekleşti e, bildiğim kadarıyla. E, bugünden itibaren İzmir Gazeteciler Cemiyeti'nin yeni başkanı sizsiniz. Daha önce başkan yardımcısıydınız. E, ilk e, herhalde açıklamanızı ve ilk e, yayınınızı benimle yaptığınız için yanılıyor muyum? E, ayrıca son derece son derece mutluyum.
Yok, doğru söylüyorsunuz. Evet, evet, başkanım.
Çok teşekkür ederim. Fakat sesiniz e, biraz az geliyor. Onu ayarlama şansımız varsa.
Aa, elimden geleni yapacağım. Şimdi nasıl bilmiyorum. Çok yaklaşmam gerekiyor galiba.
Evet, şimdi e, daha iyi.
Hı hı.
Dilek Hanım, e, nasıl bir dönem olacak önümüzdeki dönem? Yani e, siz daha önce başkan yardımcısıydınız, e, İzmirli gazetecilerin sorunlarını biliyorsunuz.
Hı hı.
Günümüzde gazetecilerin yaşadığı sıkıntıları biliyorsunuz. E, sizin döneminiz nasıl bir dönem olacak? Bir çerçeve çizersek. Neleri hedefliyorsunuz, neleri planlıyorsunuz?
Umarım aydınlık bir dönem olur. <laughs> Aydınlık bir dönem olması için çok çalışacağız. Onu söyleyebilirim. Ama söylediğiniz gibi, belirttiğiniz gibi mesleğimizin sorunları çok. Ee, biz gazetecilik mesleği dört bir yandan sorunlarla çevrili. Ee, hem özlük haklarımızla ilgili sıkıntılarımız var ama daha çok da e, konjonktürel sıkıntılarımız var. Baskılar var. Mesleğimizi istediğimiz gibi yapamıyoruz. Öte yandan teknoloji sürekli değişiyor ve bambaşka bir noktaya doğru yöneliyoruz. Ee, böyle bir zamandayız ama ben hep şuna inanıyorum. Ee, basın mesleği sonsuz bir meslek. Gazetecilik sonsuz bir meslek. Zaman zaman dönüşümler, değişimler olabilir. Ama bu meslek asla niteliğinden taviz vermez. E, kamuoyu doğru haber almaya bırakmadığı sürece. Ee, evet, biz, ben yaklaşık dört yıldır İzmir Gazeteciler Cemiyeti'ndeydim. Ve iki yıldır da, son iki yıldır da e, Cemiyet Başkan Yardımcılığı yapıyordum. O nedenle birçok şeyin içinde yaşıyorum.
Evet.
Zaten biliyorum. Kendim de gazeteciyim. otuz yıl aşkın gazeteciliğim var. Ve e,
Aynı zamanda e, meslektaşız ama biz biraz daha meslektaşız. Siz de radyoculuk yapmışsınız bildiğim kadarıyla. Değil mi?
aslında radyoculuk biraz son zamanlarında oldu.
Son zamanlar mı?
E, tabii.
Evet.
Ben e, ekonomi gazetecisiyim. Yani ekonomi kökenliyim. E, otuz yıllık gazeteciyim. Ve e, birçok İzmir'deki birçok kurumda çalıştım. Hürriyet, Milliyet, Habertürk, Gözlem Gazetesi gibi. E, onun dışında ulusalda da çalıştığım kanallar oldu. Özellikle Habertürk nokta com gibi.
Ee, ama son zamanlarda tabii şey, birçok televizyon programı ve radyo programı da yaptım. Yine ekonomi üzerine. Oradan bir meslek, evet, bir tane <laughs> meslektaşlığımız var sizinle. Ama tabii radyocuyum diyemem. Yani radyoculuk bambaşka bir alan. Ee, sizin kadar hakim olmak mümkün değil.
Evet, ben de çok kısa radyoculuk yaptım. yirmi beş yıl falan bir radyoculuk yaptım.
<laughs> Sizin kadar hakim olmak mümkün değil.
<laughs>
E, sonrasında da son iki yıldır başkan yardımcılığı yapıyordum ve bu dönemde de e, daha çok, tabii çok daha yakın oluyorsunuz sorunlara, beklentilere, yapılması gerekenlere. Ama önce şunu görüyorsunuz ki hiçbir meslek bizim kadar yıpranmamış sanki. E, veya en çok yıpranan mesleklerden biriyiz. Çift yönlü yıpranıyoruz. Bir dediğimiz gibi, bahsettiğimiz gibi e, baskılar çok fazla medyaya karşı. Biliyorsunuz tekelleşme çok yoğun. Ama onun da ötesinde bir yandan da kurumlar kapanıyor. E, kendi sektörümüzde daha sıkıntımız o yüzden yapısal veya sistematik e, bir çalışma sergileyemiyoruz. Çünkü kurumsallaşma gittikçe azalıyor. İşte bütün bunlarla mücadele etmek için zaten mücadele ediyorduk. Ama şimdi biraz daha başkan olarak kendi tarzımızda daha etkin olmaya çalışacağız. E, ama şu, şu
Ben Dilek Hanım şunu, pardon, şunu gözlemliyorum ben. İzmir'de yaşadığımız için özellikle İzmir basınını, medyasını ele alacak olursak, biraz yani kimse kusura bakmasın ama biraz daha niteliği artırmak mı lazım? Yani bugün İzmir'de yapılan gazetecilik böyle bir tanıtım yayıncılığı, özellikle benim gibi böyle yayınlar yapanlar için söylüyorum, tanıtım yayıncılığı yapılıyor. Yani yayında gazetecilik pek maalesef ve çok az yerde, yok denecek kadar az yerde yapılıyor. Gazetecilik şeyi daha bir artırmaya yönelik ne yapmalı? Yani eğitim <laughs> seminerleri mi verilmeli, kalite nasıl yükseltilmeli, nasıl teşvik edilmeli? Gazeteciliğe yönelik bir çalışma gerekmiyor mu?
e, aslında evet, bugünkü koşullardan bahsediyorsunuz ama İzmir ve gazetecilik diyorsak o zaman onu biraz daha geçmişe götürmek gerekiyor. İzmir, matbuatın yani basının ilk başladığı kentlerden biridir. Ve bin sekiz yüzlü yılların başından beri, ilk gazetenin çıktığı bin sekiz yüzlü yılların başından bin dokuz yüz elliye kadar beş yüzün üzerinde gazeteyi çıkartmıştır bu kent. Ee, böyle geçmişimiz var. E, biliyorsunuz tabii ki Hasan Tahsin gibi bir mirasımız var bir de bizim.
Evet.
E, o neden tabii ki. Yani İzmir'de gazetecilik evet şu günümüz koşullarında daha zayıf olabilir ama geleneğimiz çok. E, ayrıca iddiamız çok.
Ancak birçok şey etkiliyor. Her şeyden önce ulusal konjektürden söz ettik. Bu işin bir kısmı. E, zaten Türkiye genelinde biliyorsunuz e, satışlar, tirajlar düşüyor. Bu tirajların düşüklüğü kurumlara yansıyor. E, ulusal gazetelerin birçoğu kapandı, kapanmak üzere, belli başlı gazeteler kalıyor. E, bu da tabii ki ister istemez istihdamı etkiliyor. E, kurumsallaşmış yerler kapanınca bu sefer alternatif olarak teknolojinin gelişmesinden, dijital medyanın da gelişmesinden faydalanarak daha farklı oluşumlar karşımıza çıkıyor. Bu işte sorunlarımızdan gerçekten biri. Hangi, ne kadar ve nasıl bir çalışma izleyen kurumlar ayakta kalabilmeli? Ee, bizim şimdi önce şunu söyleyeyim. Ee, biz İzmir Gazeteciler Cemiyeti olarak öncelikle bir meslek örgütüyüz. Ve meslek örgütü olarak mesleğin her noktasına dokunmak zorundayız. Başta işsiz arkadaşlarımız olmak üzere. Ee, işsiz arkadaşlarımızın iş bulması bizim önceliğimizdir. Bunun için kariyer panosu diye bir çalışma başlatmıştık zaten. Bunu çok daha geliştireceğiz. E, meslektaşlarımıza referans oluyoruz. Meslektaşlarımızın niteliklerine göre çalışabileceği yerleri belirliyoruz. Ve o yerlere biz referans oluyoruz onlar adına. E, bu işin bir yönü. Ama asıl nasıl gelişeceğiz? Asıl birçok şeyi bir arada gözeterek gelişeceğiz. Yani niteliklerimizi birlikte arttırmaya çalışacağız. Bunun en önemli nedenlerinden biri de şu olmalı bence. Ee, eğitim. Kişisel eğitimimizi de arttırmak artık bir gazeteci, gazeteci için de zorunlu.
Evet.
Bu açılardan da bizim planladığımız çok çalışma var. Ee, zaten bir basın akademisi kurmuştuk yine iki yıl önce. Çünkü olmazsa olmaz diye düşünüyoruz. Ben gazeteciyim diyorsanız sonsuz öğrenmek durumundasınız. Teknolojiyi öğrenmek durumundasınız, dijital medyayı öğrenmek durumundasınız, ulusal ve uluslararası basını öğrenmek durumundasınız. Dünyadaki gelişmeleri takip.
Ama daha çok iptidai yerdeyiz. Bu saydıklarınızı tabii ki öğrenmek zorundalar ama e, da, <laughs> yani soru sormayı e, bilmeyen gazeteciler var. Yani e, <laughs> günümüzde maalesef bir eğitim e, seminerleri düzenlenmesi planlanıyor mu mesela sizin döneminizde? Tanıtım medyacılığının yanı sıra gazetecilikte e, yapılması <laughs> gerekmiyor mu?
Şimdi şöyle, e, gazeteci diyenin zaten niteliğinin ve eğitiminin olması gerekiyor. Önce bu tanımda bir anlaşmamız lazım.
Evet.
E, biz şunu yapacağız. Bir yandan eğitimlerimizi arttırırken öte yandan bir de etik kurul kuracağız. Etik kurul İzmir, İzmir'de hatta bir cemiyet örgütü olarak Türkiye'de ilk defa bizim cemiyetimizde olacak.
Evet.
Biliyorsunuz basın konseyi etik alanlarda çalışır. Ama biz İzmir Gazeteciler Cemiyeti olarak da bir etik kurul kuracağız. Çünkü bu etik kurulun e, bu işi ahlaklı olması gerektiği gibi e, ve yapan meslektaşlarımızla bu mesleği kullananları birbirinden ayırmak istiyoruz.
Evet, bu çok önemli.
Biz doğru, tabii. Biz doğrudan bir yaptırım merci değiliz. Ama doğru yapanı destekleyebiliriz, öne çıkarabiliriz. Yapacağımız çalışmalardan biri de bu olacak. Çünkü siz de işte sanırım onu da kastediyorsunuz. Ee, görüyoruz. Hiçbir iş yapamayan gazetecilik yapabiliyor. Veya hemen bir internet sitesi açılabiliyor.
Evet.
E, ama bu tabii ki bütün sektörü zehirliyor. Ve bütün bizim bugün basın sektörünün yaşadığı sorunların en önemli kaynaklarından biri de budur. Ee, evet çok şey var.
Nasıl aş- aşacağız bunu? Nasıl bu, bu nasıl aşılır?
Bu işi doğru, hakkıyla yapanları öne çıkaracağız. Onları destekleyen
Sesi çok az, biraz daha lütfen artırabilir miyiz?
Ben böyle yaklaşıyorum bilgisayara ama olmazsa tabii iş yerindeki bilgisayarın mikrofonu daha iyi.
Evet.
Şu an iş yerinde değilim.
Ses ayarı belki orada kısık olabilir.
Bakıyorum hemen.
Evet.
Yani sonda görünüyor ama.
Peki.
Evet, ben daha da yanaşayım o zaman. <laughs> Ee, bakın bu çok uzun bir süreç. Her şey bir soluk meselesi. Hiçbir şeyi Türkiye'de değiştiremezsiniz. Ama model yaratabilirsiniz. Hani vardır ya deniz yıldızını kurtarmak hikayesi.
Evet.
Bütün deniz yıldızlarını kurtaramazsınız ama birinin hayatını gerçekten kurtarıp ona hayat verebilirsiniz. O zaman bizim de butik modeller oluşturmamız lazım. Bu işi nitelikli yapan, hakkıyla yapan meslektaşlarımızı kavramamız, onlarla dayanışma içinde olmamız, bu işi doğru yapan meslek örgütleri, kurumlarla da daha yakın çalışmamız gerekiyor. E, o yüzden ilk mesela başkan olduktan sonra sizin programınıza çıkmamın bir anlamı var elbette.
Aa, evet, öyle mi? Teşekkür ederim. Ee, gerçekten ben bunu hep yayınlarımda da söyleyip dururum. Yani e, tabii ne kadar önüne geçebileceksiniz, her meslekte e, bu sorunlar yaşanıyor, iyi yapanla yapmayan, ama bizim sizden <laughs> beklentimiz çok büyük. Böyle de e, bir durum var. E, gazeteci e, olanla olmayanı, yani şöyle, e, şimdi herkes dediğiniz gibi gazetecilik yapabiliyor. Yani hiçbir iş e, yapmayan, yapamayan gazetecilik e, yapabiliyor. Yani sadece cemiyete kayıtlı olanlar mı e, sizin gözünüzde İzmir'de gazeteci? Onun dışında bir sürü işte yıllarını medyaya vermiş, e, gazete çıkaran ya da gazetede çalışan veya internet sitesi sahibi ama haber yapmaya çalışan insanlar da var. Fakat e, şartları belki uygun olmadığı için cemiyete üye değil. Gazeteciler sadece cemiyete üye olanlar mıdır? E, nasıl tanımlıyorsunuz e, bunu?
Şimdi İzmir Gazeteciler Cemiyeti bin dokuz yüz kırk altı yılında kurulmuş bir örgüt. Ve o dönemdeki, e, koşullardan biri de basın kartı şartı olmak. Çünkü, e, basın kartı biliyorsunuz, yani bu mesleği yaptığınızı belgeliyor. Ama, ama bu eskidendi. Neden? Çünkü şu an, e, bunu eskiden cemiyetler de belirleyebiliyordu basın kartı sahibi olmayı. Ama şu an sadece bürokratlar belirliyor. Kimin basın kartı alması gerektiğini biliyorsunuz Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı'ndaki yapılanma karar veriyor.
Belirliyor, evet.
O nedenle demek ki artık basın kartı tek şart olmamalı. Ee, burada olması gereken şey şudur. Mesleki örgütler ve cemiyetlere bu yetkinin verilmesi gerekir. Çünkü kimin gazeteci olup olmadığını en iyi o cemiyetler, e, o alanda, o bölgedeki, e, mesleki örgütler bilir. Ama maalesef Türkiye'de tabii gittikçe azalıyor.
Kesinlikle.
Yani cemiyetlerin de, meslek örgütlerinin de, birçok odanın da yetki alanları azaltılıyor ve daha çok Ankara'daki bürokrasiye bağlanıyor. Demek ki bizim başka bir şey yapmamız lazım. Biz bunun için seçilmeden önce de üyelerimize söz verdik. Dedik ki bir tüzük değişikliği yapacağız. Hatta samimiyetimizi ortaya koymak için tüzük değişikliğini altı ay içerisinde yapacağımıza dair genel kuruldan bir ım, iyi niyet kararı çıkarttırdık, öyle söyleyeyim. Ve, e, hemen çalışmalara başlıyoruz. Ancak bunu da iki yönlü görmemiz gerekiyor. Biri elbette bu mesleği hakkıyla yapan ama basın kartı, basın sigortası olmadığı için cemiyete üye olamayan arkadaşlarımızı cemiyete taşımak. Ama bir de şu çok önemli. E, mesele sadece cemiyete girmek değil, basın sigortasına ulaşabilmek. Bunu teşvik edeceğiz. E, iki yönlü çalışacağız.
Evet.
Hem, e, hakkı olduğu halde cemiyete giremeyen arkadaşlarımıza daha çok kapıyı aralayacağız. Ama onun ötesinde de kurumların iki yüz on ikili yapması için aynı zamanda yine bir çalışma başlatacağız.
Evet. Sizin döneminiz bittiğinde İzmirli gazeteciler sizi neyle e, hatırlayacak? Bunlarla e, hatırlayacak. E, bu böyle bir sorun vardı ama şu ana kadar anlattıklarınız gerçekten bu soruya yanıt bulmuş oldu. E, önemli şeyler bunlar. E,
Yok, hemen ekleyin. Yok, sadece bu kadar değil tabii. Yani bir kere biz, e, İzmir'e bir basın merkezi kazandıracağız. Bunun da sözünü verdik. Ve hemen çalışmalara başladık.
pardon anlayamadım orada sesiniz İzmir.
Basın merkezi, İzmir Basın Merkezi kazandıracağız.
Evet.
E, şöyle ki, bizim cemiyetimiz maalesef depremden, cemiyetimizin binası depremden etkilendi ve şu an kentsel dönüşüme gitmek durumunda.
Yani
Öyle olunca bizim hem cemiyetimizi taşıyabileceğimiz hem de eğitimleri yapacağımız ama bunun da ötesinde İzmir'deki tüm meslektaşlarımızla buluşabileceğimiz, onların haberlerini geçebilecekleri donanıma sahip bir basın merkezine ihtiyacımız var. Ve bu dönemin en iddialı çalışmalarından biri bu olacak.
E, bir basın merkezi açacağız tüm meslektaşlarımız için. Burada eğitimlerimizi gerçekleştireceğiz. Stüdyomuz olacak ve tüm eğitimlerimizi zaten ücretsiz veriyoruz. Yine ücretsiz eğitimlere devam edeceğiz. Ama onun dışında arkadaşlarımız, meslektaşlarımız kent merkezinde de e, diğer meslektaşlarıyla buluşmak için buraya gelecekler. Haberlerini buradan geçebilecekler. Buna dair bir donanım olacak. E, öncelikli hedefimiz tabii bir basın merkezi açmak. Ki bunu da çok kısa zaman içerisinde açacağız basın merkezimizi. E, ama bir de ayrıca bizim yine bu dönemde hani ne iddialı diyorsanız şunu söyleyebilirim.
Evet.
Biz son e, iki yıl önce yine bir Avrupa Birliği projesi başlattık. Önemli bir projeydi bu. Özgür Gazeteci Güçlü Medya. Ve e, üç yüz elli bin euroluk bir proje aldık Avrupa Birliği'nden. Bu proje bize hem eğitimleri yapma fırsatı veriyor, hem de ayrıca işsiz arkadaşlarımıza telif veriyoruz haber başına. E, çünkü biliyorsunuz çok sayıda serbest gazeteci arkadaşımız ve iş arama sürecinde olan arkadaşlarımız var. Onların meslekten kopmalarını istemiyoruz.
Evet.
Bu bir aidiyet duygusu yaratsın istiyoruz. O nedenle de telif programı başlattık. Ve iki yüz yetmişin üzerindeki arkadaşımız haber başına yüz euroluk, e, telif programından yararlandı. E, bunun gibi bir Avrupa Birliği projelerini arttıracağız. Hollanda'dan da bir proje aldık, Matra projesi aldık. E, bu da özellikle, e, şiddete, şiddet gören bireylere yönelik bir program olacak gazeteci meslektaşlarımızla birlikte. Yani istiyoruz ki İzmir sadece bulunduğu alanda kapalı kalmasın. Ulusala ve hatta uluslararası yapılanmalara, çalışmalara katılsın. Bizim sürecimiz tümüyle bunun üzerine de olacak aynı zamanda. Ama biz öncelikle ve öncelikle işsiz arkadaşlarımızın yanında olacağız.
Evet. Şiddet demişken bugün saat on dörtte bir eylem var bildiğim kadarıyla.
Ah evet, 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 evet.
Onur yürüyüşünde şiddet gören e, bir gazeteci meslektaşımız, ismi şu an hatırımda değil.
Bülent Kılıç.
E, buna yönelik efendim?
Bülent Kılıç.
Evet, buna yönelik şiddete karşı bir tepki amacıyla bugün bir aslında Türkiye çapında bir eylem var, değil mi?
Türkiye çapında bir eylem. Türkiye çapında bir eylem.
Nasıl e, şiddet e, olayını nasıl değerlendirmek lazım? Yani e, bu konuda sizin görüşleriniz nelerdir?
Hiç değerlendirmemek lazım. Doğrudan karşı çıkmak <laughs> lazım.
<laughs> Yani e, nasıl kınıyorsunuz anlamında sordum.
Evet. Tepki göstermek gerekiyor sonuna kadar.
Yani bunun için evet.
Yani işte biliyorsunuz olayı. Türkiye'de çok yankı buldu. Bülent arkadaşımız
İzmir'de de bazen yaşanıyor zaman zaman. E, geçenlerde yine böyle bir e, konuyla karşılaştık.
çoğu zaman yaşanıyor. Çoğu zaman yaşanıyor. Kesinlikle, kesinlikle. Ee, Bülent arkadaşımız geçenlerde bir hak arama eyleminde fotoğraf sadece ve sadece görevini yaptı ve fotoğraf çekildiği için polisler tarafından yere yatırıldı. Ve aynı, aynı Amerika'da hani büyük sansasyon olmuştu George Floyd'un görüntüleri.
Evet.
E, polis boğazına basmıştı ve aynı sahne yaşandı. Yine diziyle boğazına basıldı ki Allah'tan dokuz dakika değil, on dakika değil. Ama sonuçta şu çok önemli.
E, artık bugün hiç kimseye sesini çıkaramayan basın meslek, meslekler, meslektaşlarımıza sesini çıkarabiliyor. E, işini yapan, mesleğini yapmaktan başka görevi olmayan gazetecilere sesini çıkarabiliyor. Ve herkes sanki gazetecileri bir şekilde yönlendirme yetkisine sahip gibi. Özellikle hele hele bir devlet görevlisiyseniz, işte çeşitli kademelerde görev yapıyorsanız ve bu gazeteciler sadece ve sadece sizin hareket ettirebileceğiniz, istediğiniz zaman istediğiniz şekilde kullanabileceğiniz elemanlar olarak görülüyor. Bir kere bu, tabii, bir kere buna karşı çıkışımızı çok daha yüksek sesle ifade etmek durumundayız.
Maalesef, evet.
E, artık iş öyle bir boyuta geldi ki meslektaşlarımızın haksızlığa uğramadığı yer kalmadı. Eğer gerçek habercilik söz konusuysa. Çünkü her şu beklenti var. Herkes birbirini övsün. Hani gazetecilik haber yapılıyorsa eğer herkes birbirini methetsin. Aa, ama bu, halk, bu halkla ilişkiler, bu gazetecilik değil.
Evet, yani biz de bu sorunla sık sık karşılaşıyoruz. Geçen gün yayında biraz sitem ettim. Yani birilerine eleştiride bulunuyorsanız hemen e, karşı partiden oluveriyorsunuz birilerinin gözünde.
Tabii, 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 hemen.
Maalesef böyle bir dönemde bir kamplaşma döneminde yaşıyoruz. Atıyorum X partiyi eleştiriyorsanız öbür e, partiden oluveriyorsunuz birilerinin gözünde. Gerçi bu umurumuzda değil ama e, herkes dediğiniz gibi sizi e, övsün e, istiyor. Yani birilerini rahatsız etmek değil midir gazetecilik? Dediğiniz gibi aksi takdirde haklı ilişkiler oluyor.
Kamuoyu adına, kamuoyu adına, tabii ki kamuoyu adına hak aramaktır gazetecilik. Halk için, halk için hak aramaktır gazetecilik.
Evet.
Ee, ama tabii şöyle bir şey var. Son zamanlarda her şey güce hizmet noktasında değerlendirildiği için kim güce daha fazla hizmet ediyorsa gibi bir yaklaşım da olabiliyor. Ama önemli olan şu, biz bunların bir kısmı da bizim sektörde maalesef yapılan yanlışlıkların da bir sonucu. Yani bizim sektörün de bir öz eleştiri yapması gerekiyor belki.
Evet.
Ama şu an o kadar sıkıntı yaşıyoruz ki. Bunların bir kısmı hak edildi, hak edilmedi. Basın mesleğinin bugünlere gelmesinde e, çok yanlışlar oldu. E, bunlar da bir gerçek ama şimdi konumuz bu değil. Şu anki konumuz için, işin içinde bulunduğumuz bu durumdan, bu ım, söylerken iç acıtan itibarsızlık yaklaşımlarından e, mümkün olduğu kadar kurtulmak ve sesimizi çıkartmak, yükseltmek.
Evet.
İşte bunun için bütünleşmek durumundayız, dayanışmak durumundayız. Belki de bizim sektörün en çok ihmal ettiği konular bunlar olduğu için bu kadar yıprandık. Ee, ama kesinlikle şuna inanıyorum, artık sessiz kalmayacağız. Kalmamalıyız. Bedeli ne olursa olsun. Bu bedeli birkaç kişi ödememeli. Tüm meslektaşlarımız diğer meslektaşların arkasında olmalı dimdik. O nedenle de bugün saat ikide ben tüm meslektaşlarımı e, şehit gazeteci Hasan Tahsin anıtının önüne bekliyorum. Sesimizi duyurmak, karşı çıkışımızı göstermek için. E, kesinlikle e, hiçbir alanda şiddet zaten olmamalı. Hiçbir alanda kesinlikle tahakküm olmamalı ama basın mesleği için artık yeter diyoruz.
Dilek Hanım, size çok teşekkür ediyorum e, konuğum olduğunuz için. E, hem de ilk e, röportajınızı, ilk yayınınızı benimle yaptığınız için size e, son derece minnettarım.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum. Siz de programa yetişeceksiniz bundan sonra. Eklemek istediğiniz bir şey var mı meslektaşlarımıza? Bunların dışında vermek istediğiniz bir mesaj var mı?
Ee, şunu söylemek isteyebilirim. E, bir bütün aslında e, gelişme, çağdaşlaşma, basın, e, halkımız hak aramaktan vazgeçmesin. Umutsuzluk biliyorum çok yaygın. Bu birçok şeye sirayet ediyor. Ama basın mesleği ölmez. Ve bu işi hakkıyla yapan çok sayıda meslektaşımız var. O nedenle e, basının var, yani basının var olması aslında halkımızın hak arama, doğruyu arama anlayışıyla orantılıdır. E, bugün günlük gazeteler evet yeterince okunmuyor olabilir ama dijital medya bunun yerine çok daha hızlı gelişti. Ve mutlaka orada da çok daha yeni şekillenmeler olacaktır. E, halkımızın tüm basın bu işi hakkıyla yaptığına inandığı, e, tüm gazetelere, kurumlara, kuruluşlara, web sitelerimize desteğini eksik etmemelerini rica ediyorum. Çünkü sadece başımıza bir iş geldiği zaman hatırlamamalıyız basını, basının gücünü. Her zaman arkasında olmalıyız. Çünkü sesimiz sesimizdir. Öyle diyeyim.
Evet. Çok teşekkür ediyorum. Bir günde e, sizi Bergama'ya beklerim. Stüdyomuzda uzun uzun yine mesleğimizle ilgili sohbet etmeyi çok isterim.
Tabii.
E, size ve ekibinize başarılar diliyoruz.
İyi.
E, sizden çok umutluyuz bu dönem. Başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz efendim.
Çok teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Yayınımıza konuk olduğunuz için sağ olun.
İyi yayınlar. Seve seve gelirim tabii.
Sağ olun.
Bergama'yı çok severim zaten. Görüşmek üzere.
Teşekkürler. İyi günler.
İyi yayınlar.
Egedesonses nokta com.